ideasoft bize arzu ettiğimiz çözümleri o kadar basit sundu ki gerçekten şaşırdık. Merhabalar, ben Mustafa Diriyer. Konya'da bulunan Eque mağazalarının kurucu ortaklarından bir tanesi. Ayakkabı ve çanta sektöründe altı yıllık bir tecrübemiz mevcut. Esasında ayakkabı fikri benim çocukluğumdan gelen bir hayal. Eque markasıyla kaliteli ve uygun ayakkabılar satıyor olmak aslında bir çocukluk hayaliydi benim için. Biz marka olarak e-ticarete geçer geçmez kendi e-ticaret sitemizi kurmak istedik. Bize sürekli manuel çözümler sunulduğu için biz geldiğimiz noktada bu işi yapamayacağımızı düşünmeye başlamıştık ki İdeasoft'la karşılaşana kadar ideasoft bize arzu ettiğimiz, istediğimiz ürünlerimizi güzel bir şekilde sitemize koyabileceğimiz çözümleri o kadar basit sundu ki gerçekten şaşırdık. Bizim arzu ettiğimiz şekilde kendi muhasebe programımız üzerinden İdeasoft'ta bulunan sitemize tüm entegrasyonlarla uyumlu bir şekilde çalıştığı için kolayca bütün ürünlerimiz sitemize ulaştı, hızlı bir şekilde satışa sunmuş olduk. Bizim sektörümüzdeki en büyük zorluk e-ticaret platformlarında varyantlı ürün satıyor olmak. Hem renk hem beden varyantının kolayca müşteriye ulaşmasını sağlayan İdeasoft'un altyapısı bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Ayakkabı sektöründe, çanta sektöründe beden ve varyant sorunu yaşayan tüm yakınlarımıza, dostlarımıza şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki ideasoft üzerinden ürünlerinizi çok kolay gönderebilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde. Sorunlarınızı gerçekten anlıyorlar ve çok kolay çözümler sunuyorlar ve bunu hiç zorlaştırmıyorlar. İdeasoft'u gerçekten öneriyoruz.